Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Squid Game'in kartını ve oyuncağını açıyoruz. Beş taşını. Böyle çıkartalım. Eğer arkadaşlar böyle Squid Game serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya tam iki yüz like atarsanız bu serinin bunun şey Squid Game kurabiyesini çekeceğim arkadaşlar. Squid Game kurabiyeleri olacak. Evet arkadaşlar, şu an kartlarını açıyoruz Squid Game'imizin. Arkadaşlar kitabımda daha böyle Squid Game şeyleri var. Onları arkadaşım gil hediye ettim. Sonra böyle birimiz var. Böyle. Sonra böyle. Böyle. Hiçbir notlarını bilmiyorum. Böyle. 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 Arkadaşlar bir de bunları dizerken kitaplığıma nasıl dizeceğimi göstereceğim. Evet, hemen ışınlanalım. Hokus pokus. Evet, geldik. Önce bunları dizmekle başlayalım. Taşlar zaten kolay olur. Sonra bunu böyle. Böyle hızlı hızlı ikili ikili. Arkadaşlar bunun aynısını çıkmış kardeşime vereceğim o yüzden. O kadar şey yapmamıza da gerek yok. Kardeşime vereceğim. Hoppala. Düşürdüm daha yeni yanlışlıkla. Hemen onları düzelttim. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olursunuz. Hı. Arkadaşlar eğer süremiz yetmezse bunun part ikisini çekeceğim. Unutmamanız lazım. Ama da bence yeter yani. Arkadaşlar oda turu da yaptıracağım. Bu Thanos'un aynısı olduğu için bunu ben kardeşime vereceğim. Bunu dikkat etmeden şeye koymuşuz. Hoppala. Allah belasını vermez. Tövbe tövbe. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Bir anda anlık çıktı. Arkadaşlar şimdi kardeşime vereceklerimi göstereceğim. Şunu koymayı unuttuk. Arkadaşlar kardeşime birinci olarak bunu vereceğim. İkinci olarak bunu vereceğim. Üçüncü olarak bunu vereceğim. Dördüncü olarak bunu vereceğim. Beşinci olarak da bunu vereceğim. Ay, dört tane varmış, tamam. Bunları ona ayırıyorum. Arkadaşlar bunu kardeşim var, şey, arkadaşım verdi. Arkadaşlar bir de şura. Şunu arkadaşım hediye etti. Bir de bunu arkadaşım hediye etti. Bir de bu taşı arkadaşım hediye etti. O yüzden ben de bunları alacağımı bildiğim, bildiğim için bunlardan almak istedim. Bunlar da yeni gelmiş. Değişik oldu.